Merhaba arkadaşlar, Fenerbahçe'de bir transfer gelişmesi var. Üstelik AS gazetesinin yazdığına göre Fenerbahçe resmi teklifi de yaptı. Bu kadar da iddialı bir şekilde İspanyol gazetesi ortaya koydu. Portekiz'de Sporting Lisbon'da oynayan Geny Catamo'dan bahsediyoruz. Burada İspanyol basınının iddiasını ortaya koyduğu oyuncu bir sağ kanat oyuncusu. Sporting Lisbon yalnız oyuncu için 30 milyon euro istiyor. Mozambikli bir oyuncu, 24 yaşında. Gerçekten hani Fenerbahçe'nin kanat oyuncusuna çok ihtiyacı var. Hem sol kanat oyuncusuna hem sağ kanat oyuncusuna, ama bu rakamlar gerçekten de çok yüksek. Ancak şunu da söylemek lazım. Kerem Aktürkoğlu için ayrılan bütçenin de 25 milyon euro olduğunu düşünürsek bu bütçede bu oyuncu için geçerli olabilir. Biz AS gazetesinin iddiasını sizlerle paylaşmaya çalıştık.